Dünyada böyle sorun var, sorunlar zinciri var. Türkiye'nin misyonu ne olacak dünyanın kurtuluşunda? Yani Türkiye'nin zinciri kırması.
Türkiye'nin misyonu mühimdir. Türkiye İslam aleminin başıdır. Türkiye İslam aleminin başına geçti mi dünyadaki hiçbir kuvvet İslam'ı mağlup edemez. Türkiye'nin misyonu çok kuvvetlidir. Türkiye bin senedir İslam aleminde başçılık yapar, peygamber sancağını taşır. Başka milletlerde değil, sendedir. Peygamber sancağı Topkapı'dadır. İslam'a başçılık yapacak bu millettir. Onun için misyonu çok kuvvetlidir. Ve Avrupa'yı ürküten o. Avrupa'yı ürküten, Yahudileri korkutan, İsrail'i eserlendiren Türkiye'nin İslam aleminin başına geçmesidir. Geçtiği gün bitmiştir. İsrail diye bir şey yok. İşin hakikati bu ama söylenen sözler başka başka. Rivayet başkadır. Onun için korkuyorlar. Lakin korktukları başlarına gelecek.